Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, daha önce akor geçiş çalışmaları yapmıştık. Şimdi de bareli akorları nasıl geçeceğimizle ilgili çalışmalar yapacağız arkadaşlar. İlk akor geçişimizi hatırlıyoruz arkadaşlar. İlk konuya dönüyoruz ki bu konuda ona benzerlik sağlayarak o çalışmalara, çünkü aynı yöntemle geçeceğiz. Daha kolay bareli akorları geçebilelim arkadaşlar. Hemen ilk akor geçişimizi hatırlıyoruz. E ile A M arasında. Mesela ikinci parmağımızı koyuyorduk E'de, sonra üçüncü parmağı, sonra birinci parmağı koyuyorduk ve akorumuza tek vuruş yapıyorduk. Baş parmak ya da işaret parmağıyla vuruyorsunuz, hiç fark etmez. Sonra yine A M'ye ikinci parmak, üçüncü parmak ve birinci parmağı basıyorduk. Tek vuruşumuzu yapıyorduk. Sonra tekrar geri dönüyorduk E'ye, aynısını yapıp tek vuruşu yapıyorduk. A M'ye dönüyorduk, tek vuruşu yapıyorduk. Bundaki e, kuralımız neydi arkadaşlar? Tellere yukarıdan aşağı basılacaktı. Şimdi aynı şekilde barede de üst tellerden aşağı doğru basılacak şekilde elimizi ayarlıyoruz arkadaşlar ve geçişleri çalışıyoruz. E, bu konuda biraz zorlanacaksınız ama emin olun bu çalışmayı e, biraz sıklıkla yaparsanız bareli akorlara da kolaylıkla geçebileceksiniz arkadaşlar. Evet, ben e, si bemol majör akoruyla fa majör akorunu birbirine geçecek şekilde bareli çalışmaya başlıyorum arkadaşlar. Si bemol akorunda birinci parmağımız birinci perdeyi kapatır arkadaşlar. E, fakat bu kapatışta dikkat etmemiz gereken elimizin taban kısmı geride olmayacak, biraz ileride olacak arkadaşlar. Taban kısmımız biraz ileride, parmağımızın dip kısmı ileride olacak. Şu şekilde basmayacağız. Geriye, yani birinci parmağımız bizden as, aksi istikamete bakacak arkadaşlar. Geriye doğru bakacak. Ve bu şekilde birinci parmağımızı düz olarak birinci perdeye koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat ediyorsanız en üst tele birinci parmağımızı e, değdirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü si bemolde ona ihtiyacımız yok si bemol akorunda. Ve ikinci parmağımızı birinci parmaktan itibaren bir perde boşluk bırakarak sonraki perdenin dördüncü teline koyuyoruz. Yani üçüncü perde ve dördüncü tel ya da dördüncü telin üçüncü perdesine koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada elimiz bozulursa yeniden elimizi düzeltiyoruz.
Parmağımızı dördüncü telin üçüncü perdesine koyuyoruz, ikinci parmağımızı. Hemen altına üçüncü parmağımızı koyuyoruz. Hemen altına dördüncü parmağımızı koyuyoruz. Yani dört, üç, iki, bir tellerine parmaklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve vuruşumuzu yapıyoruz. Sizlerde ses çıkmayacaktır büyük bir ihtimalle ilk çalışmada. Fakat, e, siz buna ısrarla devam edin arkadaşlar. Yeniden yapıyoruz. Birinci parmağımızı koyuyoruz. E, ikinci parmağımız dördüncü telin ikinci perdesine. Hemen altındaki tele, üçüncü tele, üçüncü parmağımızı. Hemen altında ikinci tele de aynı perde üzerinde bu üç parmakta, e, dördüncü parmağımızı koyuyoruz arkadaşlar ve vuruşumuzu yapıyoruz. Eğer birinci parmağınız açılmıyorsa ve eliniz zorlanıyorsa arkadaşlar bilin ki bileğiniz tutuşuyla ilgilidir bu. Parmağımızı en üst tele değmeyecek şekilde beşinci teli, beşinci tele kadar kapsayacak şekilde birinci perdeye tamamen kapatıyoruz ve elimiz, bileğimiz biraz ileride olacak arkadaşlar. Eğer geride olursa başaramazsınız. Diğer parmaklarınız yetmez buna. Ve birinci parmağımızı elimizi oynatmadan diğer parmaklarımızı, diğer parmaklarımızı sırayla dört, üç, iki, bir tellerine koyuyoruz arkadaşlar ve vuruyoruz. Evet. Şimdi bunu e, ritimle yap-, yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Fakat sizler bunu en az otuz kırk kez tek vuruşla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Birinci parmak, iki, üç, dördüncü parmak ve tek vuruş. Birinci parmak, iki, üç, dört ve tek vuruş. Sesin çıkmamasını hiç önemsemeyin. Çünkü bizim amacımız bu kaslara öğretmek. Ya neden ses çıkmıyor, ben başaramıyorum. Yok böyle bir şey. Tabii ki ilk aşamada başaramayacaksınız. Çünkü kaslarınız ilk kez böyle bir basış yapıyor hayatında. Sizler onu zorlayarak en az on beş yirmi kez yaptıktan sonra biraz daha düzgün sesler çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Evet. Ve tek vuruş. Birinci parmak kapatıyor. En üst tel hariç hepsini ve tek vuruş. Evet. Şimdi sizler, e, çok fazla yaptıktan sonra bunu, e, biz ritimle, e, yapmaya başlıyoruz. Bareli akorlarda ritim nasıl atılacak, nasıl geçebileceğiz? İlk parmağımızı koyduğumuz anda ritme başlayacağız arkadaşlar. Birinci ritmimizi kullanıyoruz. Şu ritimdi birinci ritmimiz, hatırlıyorsunuz. Ve biz bu ritmimizi çok yavaş atacağız arkadaşlar. Şimdi birinci parmağımızı bastığımız anda ritmi başlıyoruz. Bir ritmin baş kısmını, ilk vuruşunu yapıyoruz. İkinci parmağımızı bastığımız anda ritmin ikinci vuruşunu yapıyoruz. İkinci zamanını. Üçüncü parmağımızı yaptığımızda da Ritmin kapatmasını yapıyoruz ve çekiyoruz. Dördüncü parmağımızı bastığımızda da ritmin son vuruşunu, son zamanını yapıyoruz arkadaşlar. Yeniden yapıyorum. Birinci zaman, ikinci parmağımızı basarken ikinci zaman, üçüncü parmağımızı basarken kapatma ve çekme üçüncü zaman, dördüncü parmağımızı basarken de ritmin sonunu yapıyoruz arkadaşlar. Yeniden yapıyorum. Sizler bunu yirmi otuz kez yapıyorsunuz arkadaşlar ve belli bir hıza ulaşmaya başlıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Hepsini birden basamayacağımız için ve şarkılarda kullanamayacağımız için sonradan kendi kendine otomatik e, hızlanacağını bildiğim için arkadaşlar bu şekilde şimdilik başlıyoruz. Yoksa bareli akorları bizler geçemeyiz. Bu şekilde ritimlerde kullanacağız. Yeniden yapıyorum. Sizler bunu birçok kez yapıyorsunuz. İyice başarana kadar, bu hıza ulaşana kadar arkadaşlar. Birinci parmak kapatıyor. Beş, en üst tel yok. Birinci parmak kapatıyor. İkinci parmak, üçüncü parmak ve dördüncü parmak. Birinci parmak kapatıyor, ikinci parmak, üçüncü parmak ve dördüncü parmağı koyuyoruz. Birin, evet, yeniden yapıyoruz. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak ve dördüncü parmak. Böylece parmaklarımızı ritme bölüyoruz arkadaşlar. Sizler bunu en az kırk elli kez yapıyorsunuz arkadaşlar ve farklı günlerde de daha sonra yirmişer otuz kez, otuzar, yirmişer otuzar kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Böylece bir haftalık, iki haftalık bir süreçte farklı üç dört günde tekrarlayarak bunu başarmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, yeniden yapıyorum. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak ve dördüncü parmak arkadaşlar. Sürekli yapıyorsunuz. Evet, ellerinizin ağrımasını fazla önemsemeyin. Çünkü ilk kez böyle birinci parmağa yüklenerek bir basış elde ediyorsunuz. Şimdi si bemol majör akorundan sonra fa majör akoruna geçiyoruz arkadaşlar. Fa majör ile fa minör ikisi de e, bareli akorlar ama biz fa majörü e, göreceğiz. Fa majörün önce, fa majörün önce şeklini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Birinci perdenin tamamı kapatılır. En üstte da, en üst telde dahil olmak üzere arkadaşlar. Ve yine elimizin geride değil, bileğimizin ileri, ileride ve parmağımızın bize doğru değil, çapraz aksi istikamette bakmasını sağlamak zorundayız. Yoksa e, elimiz e, rahatlıkla basamaz arkadaşlar. Yani şu şekilde yan olursa elimiz, biz e, diğer parmaklara yetişemeyiz. O yüzden parmağımızı mutlaka bizim aksi istikametimize bakacak şekilde işaret parmağını yönlendiriyoruz. Dip kısım neredeyse ikinci perdeye geliyor arkadaşlar. Bak, işaret parmağımızın dip kısmı.
Evet, düz olarak koyuyoruz ve diğer parmaklarımızı E akorumuzun aynısı şeklinde basıyoruz arkadaşlar. Bu sefer E akorunu basarken diğer parmaklarımızı kullanmış olacağız arkadaşlar. Üçüncü parmağı beşinci telin üçüncü perdesine basıyorum. Hemen altına dördüncü parmağı basıyorum ve ondan sonra da ikinci parmağı üçüncü telin ikinci perdesine basıyorum arkadaşlar. Ve bir kez vuruyorum. Ses gelmemesini asla önemsemeyin. İlk başta gelmeyecektir. Ellerinizin alışması gerekiyor. Bunlar e, zor basışlar. Daha önceki akor geçişlerimizde e, on beş yirmi kez yapıp geçebiliyorsanız bunu kırk elli kez yapıp geçebileceksiniz. Çünkü bütün tellerin üzerine baskı uyguluyorsunuz tamamının üzerine. Evet, elbette zorlanacaksınız ama tekrarla hepsi halledilecek. Sadece bir iki gün e, fazla çalışmak zorunda kalacaksınız bu konuyu. Evet, yeniden yapıyorum. Birinci parmağımı e, dip kısmı iler ikinci perdede olacak ve uç kısmı birinci perdede olacak şekilde geriye doğru açarak birinci perdeyi kapatıyorum. Demirin üzerinden e, bir yerlerden ve üçüncü parmağımı beşinci telin ikinci perdesine, hemen altına, üçüncü parmağımın altına dördü, dördüncü parmağımı, yani dördüncü telin üçüncü perdesine yerleştiriyorum o parmağımı ve e, boşta kalan ikinci parmağımı da üçüncü tele ne yapıyorum arkadaşlar? E, yerleştiriyorum. Ve vuruşumu yapıyorum. Yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Birinci parmak bare, çapraz olarak duruyor. Hemen üçüncü parmak, dördüncü parmak ve ikinci parmak ve vuruşumu yapıyorum. Birinci parmak bare, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve vuruşumu yapıyorum. Birinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve vuruşumu yapıyorum. Sizler bunu otuz kırk defa en az yapıyorsunuz. Sonra biz fa majörde ritim atmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Evet, yeniden yapıyorum. Birinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve ikinci parmak vuruş. Şimdi sizler bunu otuz kırk kez yaptıktan sonra e, benim gibi ritimle e, fa majör akorunu basmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Birinci parmağımızı koyuyoruz bare olarak. Birinci zamanını vuruyoruz ritmimizin. Üçüncü parmağımızı koyarken ve dördüncü parmağımızı koyarken aynı anda ikinci zamanını vuruyoruz ritmimizin ve çekmesini yapıyoruz. İkinci son parmağımızı koyarken de kapatmamızı yapıyoruz ve bir tane boş zamanımızı atıyoruz.
Arkadaşlar dörde tamamlıyoruz. Yeniden yapıyoruz. Bareli akor olan fa majörde ritim atmayı öğreniyoruz ve bareli akorlara ritimle geçmeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımızı atıyoruz ritmin başını, üç ve dördü parmağımızı basıyoruz ritmin ikinci zamanını, ikinci parmağımızı basarken de ritmin kapatmasını yapıyoruz ve dördüncü zamanımızı atıyoruz arkadaşlar. Bunu kırk elli kez deniyoruz arkadaşlar. Çünkü bareli akorlarda ritim geçmek zor olacak. Buna biraz yoğun çalışmamız gerekiyor birkaç gün. Birinci parmak, üç ve dördüncü parmak, çarpmayla ikinci parmak ve dördüncü zaman. Bir, üç ve dördüncü parmak, ikinci parmak ve dördüncü zaman. Bir, üç ve dört, iki ve son zamanı atıyoruz arkadaşlar. Bir, üç ve dördüncü parmak, ikinci parmak. Bir, üç ve dört ve ikinci parmak. Bir, üç ve dört ve ikinci parmak. Her seferinde birinci parmağımızı kaldıralım arkadaşlar. Çünkü başka akordan buna geçeceğiz. O parmak kalkık olmak zorunda bu yüzden. Evet. Şimdi de aynı işlemi si bemol majör üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımız beşinci tele en fazla bastırıyor. Altıncı tele değmiyor. Birinci parmağımız, ikinci parmağımız, üç ve dördüncü parmağımız. Yeniden kaldırıp yapıyoruz. Birinci parmağımız, ikinci parmak, üçüncü parmağa basıyoruz ve dördüncü parmak. Birinci parmak, iki, üç ve dört. Bazılarımız üç parmağını birden e, basmayı başarabilecektir. Öyle bir durumda arkadaşlar yapabilirsiniz. Zaten bizim de hedefimiz oraya ulaşmak. Fakat e, bu bir ay gibi bir zamanda gerçekleşeceği için bu üç parmağı birden basmak, bizler parçalarımızın hızlı kesilmesin, öğrenmemiz gecikmesin diye ve o doğal yoldan bir gelişimi tamamlasın, oraya ulaşsın diye bu yöntemle geçiyoruz sırayla basarak. Yeniden birinci parmak, iki, üç, dört ve kapatıp çekiyoruz. Birinci parmak, iki, üç, dört. Birinci parmak, iki, üç, dört. Evet, yine bunu kırk elli kez Sonra arkadaşlar şimdi iki bare, şimdi iki bareli akor arasında geçişi deneyeceğiz arkadaşlar. Fa majörden si bemol majöre. Fa majörde en üst teli kapatıyorduk. Si bemol majörde en üst tel yoktu arkadaşlar. bir, üç, dört ve ikinci parmağımız si bemole hazırlanıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, fa majör bir, üç ve dördüncü parmaklar, ikinci parmak, si bemol, iki, üç ve dördüncü parmaklar, fa majör, üç ve dördüncü parmak, ikinci parmak, si bemol, iki, üç ve dördüncü parmak, fa majör, önce birinci parmak, sonra üç ve dört ve sonra iki, si bemol, önce birinci parmak, sonra iki, üç ve dördüncü parmak. Fa majör, önce birinci parmak bare, üç ve dört, ikinci parmak, si bemol, birinci parmak, iki, üç ve dördüncü parmak. Bunu hızlandırıyoruz arkadaşlar. Siz hemen bir gün içerisinde hızlandıramayacaksınız ama iki üç gün içerisinde bu geçişi rahatlıkla başarabileceğinize inanıyorum ben. Si bemol, birinci parmak ve sonra diğerleri. Fa majör, bir yukarı çıkıyoruz. Üçüncü ve diğer parmaklar. Bir aşağı iniyoruz si bemolde. Diğer parmaklar. Fa majör, üç, dört ve ikinci parmak. Si bemolde iki, üç ve dördüncü parmak. Fa majörde üç, dört ve ikinci parmak. Ve fa majör birinci parmak önce üç ve dört ve ikinci parmak. Si bemol birinci parmak, iki, üç ve dördüncü parmak. Fa majör yukarı çıkıyoruz, üç ve dördüncü parmak, ikinci parmak. İleride bu hıza ulaşacak ve hepsi kendi kendine kapanacak arkadaşlar. Sizler hepsini birden basmayı düşünmeyin. Çünkü takılır kalırsınız ritmi geçerken. Amaç zaten ritmi geçebilmek. O yüzden parmaklara ritmin vuruşlarını bölüyoruz arkadaşlar. Sizler bu kadar hızlı hemen olmayacaktır, biliyorum bunu. Ama üç dört gün sabredin arkadaşlar. En azından aralıklı olarak üç dört Kez çalışma yapın. Ondan sonra bu düzeye yakın olabileceksiniz. Evet. <clears throat> Diğer bir e, bareli akoru göstermek istiyorum arkadaşlar. Sol minör. Sol minör de fa majöre benziyor. Fa majörü biliyorsunuz birinci parmak üç ve dört, sonra da ikiyi basıyorduk. Bu şekli arkadaşlar iki perde ileriye kaldırın ve ikinci parmağınızı da tele basmayın. Bu sol minör. Yani aynı şekilde tek aradaki fark üçüncü perdede olması fa majörün. Bunu fa'dan sonra gelen sol mantığından da çıkarabilirsiniz. Do, re, mi, fa, sol. Fa'dan sonra sol geliyor. Önce sol minörde ritim atarken bareyi basmayı yapalım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Önce birinci parmağımızı bareye basıyorduk ve çapraz basmayı, parmağımız bize bakmayacak unutmayın. Çapraz diğer tarafa bakmasını ve parmağımızın dip kısmının üçüncü perdenin ilerisinde dördüncü perdeye doğru geldiğini, geleceğini unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer biz parmağımızı düz olarak basarsak perde gibi diğerlerini basarken elimiz geriye gidecektir ve iyi bir ses gelmeyecektir. Bunun için en uygun duruş gitarın sapına hafif çapraz bir şekilde bare yapmak. Şu perdeyi biraz çapraz olarak örtüştürmek parmağımızı. Evet. Birinci parmağa basıyoruz. üç ve dördü basıyoruz. ikiyi basmıyoruz fa majörde olduğu gibi. Sadece üç, dört, iki havada kalıyor. Yeniden yapıyoruz arkadaşlar. bir, üç ve dört. Birinci parmak, üç ve dördüncü parmak. Birinci parmak, üç ve dördüncü parmak. Birinci parmak, üç ve dördüncü parmak. Evet, şimdi re minörden gelerek aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Re minörü basabiliyoruz zaten. Hemen birinci parmağımızı hazırlayalım üçüncü perdeye. En önemli nokta bu arkadaşlar. Birinci parmağı zamanında atmak. Yeniden yapıyoruz. Ritmimizi attıktan sonra hemen birinci parmağı düşünüyoruz. Onu atıyoruz. Sonra diğer parmakları ritmimizi atarken basıyoruz arkadaşlar. Yeniden yapıyoruz. Birinci parmağı düşünüyoruz. Çapraz olarak atmayı düşünüyoruz. Yani eğer çoğunuz düz olarak atmaya çalışacaktır ona yetişebilmek için zamanında. Hayır arkadaşlar, izin vermeyin. Elinizin, parmağınızın dip kısmı dördüncü perdeye yakın olmalı. Dördüncü perde içerisinde olmalı. Fakat parmak üçüncü perdeye geriye doğru uzanmalı. Yeniden yapıyoruz. Birinci parmağı çapraz olarak atmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Diğerlerini daha sonra yerleştiriyorsunuz. Onlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Önemli olan nokta bu. Diğerleri arkasından geliyor zaten doğal olarak. Çapraz koyuyoruz. Birinci parmağımızı çapraz koymayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Re minör ve sol minöre parmak birinci çapraz, diğerleri yerleştiriyoruz ritmi atarken. Evet, bunu, bu geçişi biraz hızlandırdıktan sonra arkadaşlar, e, diğer isterseniz diğer ritimlerimizden de bir tane örnek yapabilirsiniz. Çok ihtiyacınız yok ama yine de denemek istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlandırabilirsiniz. Zamanla siz çalıştıkça o hızlanacaktır zaten. Eliniz belli bir kalıba alışmış olacak. Önemli olan sizin onu doğru yönlendirmeniz başlangıçta arkadaşlar. Çünkü nasıl yönlendirirseniz öyle alışır. Şöyle çapraz yönlendirirseniz bu şekilde çapraz alışır ve diğer parmaklar zorlanır. Biliyorsunuz diğer parmaklar doğamızın e, gereği zayıf parmaklar. Çünkü yaşamda bunları pek kullanmıyoruz. O yüzden onların zayıf kalmaması, daha rahat hareket etmesi için birinci parmağı biraz zorlayacağız. Diğer bir bareli akora geçişi göstereceğim şimdi arkadaşlar. O da e, si minör. Si minör aslında eşiğimiz şuradaki beyaz kısım bizim parmağımızı sayarsak ve diğer parmaklarımızla la minörü basarsak arkadaşlar, diğer parmaklarımızla la minörü basarsak teli biz tutuyormuşçasına bu şekli birinci perde değil ikinci perdeye getirirsek, şuradaki beyaz yere bastığımız şeklimizi, elimizin şeklini ikinci perdeye getirirsek, la minördeki diğer parmaklarla bastığımız ikinci perdeye getirirsek si minör olur arkadaşlar. Ve si minörde de en üst tele basmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. En rahat basış ve kullanım açısından da ses olarak uygun olan, çalarken üst tele fazla girmeden ve basarken de birinci parmakla üst tele değmeden olan basış. Aynı si bemol majörde olduğu gibi en üst tele basmıyoruz. Beşinci telden itibaren birinci parmağımız basıyor. Evet, la minörün aynı şekli birinci parmağımız bizim eşiğimiz, köprümüz olduğunu düşünürsek, la minörün aynı şekli ileride si minör gibi arkadaşlar. Evet, şimdi do majörden si minöre geçiş çalışması yapacağım arkadaşlar. Önce Si minörde ritim çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar ki başka akordan rahat geçelim. Diğer bareli akorlarda yaptığımız. Ne yapıyorduk? Önce bare olan birinci parmağımızı koyuyorduk arkadaşlar. Ve ritmimizin birinci zamanını atıyorduk. Sonra diğer parmaklarımızı la minör gibi basacağız. Yine yukarıdan aşağı. Sırayla basıyoruz parmaklarımızı arkadaşlar. Kuralımız zaten neydi? Kalından inceye doğru basmaktı. Ve birinci parmağımız aslında beşinci tel olarak en kalın telde. Daha sonra üçüncü parmağımız la minör şeklini uygulayan diğer parmaklar yani. Dördüncü parmak ve ikinci parmak geliyor arkadaşlar. Bu sıralamayla yapıyoruz. Birinci parmak bare, üç, dört ve ikinci parmak. Yeniden yapıyoruz. Birinci parmak bare, üç, birinci parmak bare, birinci parmak bare, üç, dört ve iki. Birinci parmak bare, üç, dört ve iki. Birinci parmak bare, üç, dört ve iki. Birinci parmak bare, üç ve dördüncü parmak ve ikinci parmak. Gitgide hızlandırıyoruz arkadaşlar. Parçalarda kullanacağımız hıza gelene kadar bu hızlanmak zorunda. Yoksa geçiş yapamayız. Yani siz bunu burada bırakırsanız şu anda beş altı denemeyle, on beş yirmi denemeyle bırakırsanız biraz hızlı çalarken şarkılarımızda olduğu gibi geçemeyeceğiz ve pat diye kalacağız arkadaşlar. Bu dengeyi sağlamak ve bareli basışı normal basışımıza yetiştirmek zorundayız. O yüzden bunu çok fazla çalışacağız. Bu çalışmayı en az yüz yüz elli kez yapmamız gerekiyor arkadaşlar bir gün içerisinde. Ve bunu iki üç gün yaptığınızda hiçbir sorun kalmayacaktır arkadaşlar. Birinci parmak, üç ve dördüncü parmak, ikinci parmak. Birinci parmak, üç ve dört, ikinci parmak. Sizler videonuzu durdurun arkadaşlar. En az yüz kez yapın bunu. yüz elli kez de olabilir. Çünkü bunu ne kadar fazla yaparsanız o kadar biraz sonra akorlara geçerken rahat yap ve başarılı olabileceksiniz. Evet. Şimdi sizler bunu iyice çalıştığınızı farz ederek ben do majörden si minöre geçiş çalışması yapıyorum arkadaşlar. Böylece şarkılarda olduğu gibi bareli akorları da kullanabileceğimiz bir seviyeye ulaşmış olacağız.
Do majör. Si minörde neyi düşüneceğiz? Birinci parmağı arkadaşlar. Birinci parmağı düşünmezseniz orada kaybedersiniz ve takılırsınız. Birinci parmak çünkü sinirsel olarak ilk olarak düşünülüp basıldığında diğerlerinin peşinden sürükleme şansı çok yüksek. Ama bütün parmaklarınızı düşünürseniz, birinci parmağı değil de önce geçerken bütün parmaklarınızı düşünürseniz karışır ve basamazsınız, geç kalırsınız. Evet. Do majör. Birinci parmağımı ikinci perdeye koyacağım arkadaşlar. Çapraz ve en üst tele değmeyecek şekilde. Eğer bunu yapamıyorsanız alıştırmanız gerekiyor şu şekilde arkadaşlar. Evet, yeniden yapıyoruz. bir, üç, dört ve iki. Do majör. Bunu biliyoruz zaten. Si minör birinci parmağı düşünüyoruz. bir, üç, dört ve iki. Do majöre dönüyoruz. Birinci parmağı düşünüyoruz si minörde ve sonra gerisini düşünüyoruz arkadaşlar. Önce hepsini değil. Do majör. Si minörde birinci parmağı atmayı düşünüyoruz çapraz. Çapraz atmayı unutmayın lütfen. Evet. Birinci parmağı düşünüyoruz çapraz ve en üst teli değmiyor. Gitgide hızlandırıyoruz arkadaşlar. Sizler bunu yüz kez falan bu geçişi yaptıktan sonra benim hızıma e, ulaşabilirsiniz diye ben düşünüyorum. bir, üç, dört ve ikinci parmak. Do majör. bir, üç, dört ve ikinci parmak. Do majör. Çapraz atıyoruz. bir, üç, dört ve ikinci parmak. Evet arkadaşlar.